Allah'ım, bugün bir kucak dolusu gül aldım. Yoldaki herkese dağıttım. Nedir bu güzel hediyenin sebebi dediklerinde onlara peygamberimizi anlattım. Gülleri çok seviyorum Allah'ım. Peygamberimizi çok seviyorum. Efendimizle bizleri cennete kavuştur Allah'ım. Amin.
Medine'de bir gece, sevgili Peygamberimizin mütevazı ama insana huzur bahşeden hanesi. Bir misafirleri var. Bu misafir hem Peygamberimizin hem de eşinin akrabası olan bir çocuk. Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah. Peygamberimizle birlikte bir gece geçirmeyi istemiş ve bu arzusuna nail olmuştur. Şimdi Hazreti Abdullah'ın bize anlattığı bu eşsiz güzellikteki hatırasını onun dilinden dinleyelim. Gece yarısından sonra seher vaktine doğru Peygamberimiz uykusundan uyandı. Elleriyle gözlerini ovuşturarak doğruldu ve başını semaya kaldırarak bir süre gökyüzünü seyretti. Sonra Ali İmran suresinin son ayetlerini ağır ağır okumaya başladı. Peygamberimizin okuduğu bu ayetlerde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Andolsun ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde, akıl sahibi kimseler için nice ibretler vardır. Onlar ayakta iken, otururken ve yatarken hep Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerlerin yaratılışını düşünürler ve şöyle derler. Rabbimiz, sen bunları boşuna yaratmadın. Seni bütün kusurlardan tenzih ederiz. Sen de bizi cehennem azabından koru. Rabbimiz, sen kimi cehenneme koyacak olursan onu rezil etmiş olursun. Zalimlerin yardımcısı da olmaz. Rabbimiz, Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir davetçi duyduk ve hemen iman ettik. Rabbimiz, sen de bizim günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Rabbimiz, peygamberlerine vaat ettiklerini bize de ver. Kıyamet günü bizi perişan etme. Şüphesiz sen sözünden dönmezsin.
Hazreti Abdullah anlatımına devam ediyor. Peygamberimiz bu ayetleri ağır ağır okuduktan sonra kalktı, abdestini aldı, dişlerini misvakla fırçaladı ve daha sonra namaza durdu. Dikkat ettim, tam on bir rekat namaz kıldı. Bir süre sonra Bilal sabah ezanını okumaya başladı. Peygamberimiz sabah namazının sünnetini evinde kıldı. Sonra beraberce çıkarak mescide gittik. Sevgili seyirciler, Hazreti Abdullah zaman zaman Peygamberimizin hizmetinde bulunmuş ve onun duasını almış nasipli bir çocuktur. Bir defasında Peygamberimiz ona, Allah'ım ona Kur'an'ın inceliklerini öğret ve onu din konusunda bilgin birisi kıl diyerek dua etmişti. Bu duanın neticesinde Hazreti Abdullah Kur'an'ın inceliklerini bilen ve etrafında Kur'an tercümanı olarak anılan bir kişi olmuştu. Peygamberimizin Hazreti Abdullah'a ve onun şahsında bizlere yapmış olduğu nasihati aktarmak istiyorum sizlere. Hazreti Abdullah anlatıyor. Bir gün Peygamberimizle beraber devesindeydik. Ben onun terkisinde bulunuyordum. Bana dönüp şöyle dedi. Abdullah, öncelikle sana şunları öğret- öğretmek isterim. Genişlik zamanında Allah'a kendini sevdir ki o da seni sıkıntılı zamanında tanısın ve sevsin. Allah'ın emir ve yasaklarına önem ver ki Allah da sana önem versin, seni gözetsin. Allah'ın hakkını gözet ki onu yanı başında bulasın. Bir şey istediğin zaman Allah'tan iste. Yardım dilediğin zaman Allah'tan dile. Şunu bil ki bütün varlıklar el birliğiyle sana fayda vermek isteseler ancak Allah'ın yazmış olduğu kadarıyla fayda verebilirler. Ve yine şunu bil ki bütün varlıklar el birliğiyle sana zarar vermek isteseler ancak Allah'ın takdir ettiğini verebilirler. Kaderi yazan kalemin işi bitmiş, yazılanlar kurumuştur. Bilmiş ol ki Allah'ın yardımı ancak sabredenler içindir. Ve her zorlukla beraber mutlaka bir kolaylık vardır. Binlerce salat ve selam sevgili Peygamberimizin ve ailesinin üzerine olsun.